Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla gene karşınızdayım. Şimdi malum ben kendi e, Good Side hesabımla güncel formda bir paylaşım yaptığım için e, siz yorumlara bazı istek ve taleplerinizi yazıyorsunuz. İşte EVİL komutanlarla ilgili, Evil'lerle alakalı. Şimdi benim geçmişte oynamış olduğum bir EVİL hesabım var. Çok yani evvelden sezon, yani oyunun güncellemesi bir sıfır iken işte e, Witch King saygı dört yapmıştık, iş yapıyor diye. Ondan sonra şöyle bir Grima'mız vardı. Tabii bunu düşürdük mecbur. Daha sonra işte Grima, Witch King, Saruman veya işte Lurtz oynadığımız bir hesabımız vardı. Sonra ben bunu bıraktım. Böyle askıda kaldı yani kendi kendine. Şimdi siz EVİL hesaplarla ilgili soru sorduğunuz için ben de Evil'ler için bilgi tecrübem doğrultusunda size bu videoyu hazırlamak istedim. En azından soran kardeşlerimize fayda sağlasın diye. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki oyundaki EVİL hesaplar e, Good Side'lardan çok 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 daha üstün durumda. Bu tartışılmaz bir durumda yani. Şu anda bir işte Sauron ölümsüz, e, yani şu kombinasyon bakın Sauron, ondan sonra bende ölümsüz var mı zannetmiyorum olduğunu ama açılabilir. İşte Sauron ölümsüz, arkasına da işte Lurtz Saruman veya işte e, gölge Saruman olabilir. Şimdi bu kombinasyonu yaptığınız zaman, dolu dolu dizdiğiniz zaman bu her türlü iş yapıyor arkadaşlar. Yani oyun öyle bir hale geldi ki saygı dört Saruman'ın olsun, saygı dört bir Sauron'un olsun, işte Lurtz'dan e, ölümsüz olsun, ölümsüz de dört olsun, Lurtz da on olsun, özel itemli olsun. Yani o şu anki Yüzüklerin Efendisi'ne göre söyleyeyim. Mevcut sezonlara göre, sezonlara göre konuşuyorum. Bu dengede bir komutanın olsun, sarı mor karışık temin olsun. Her türlü bir e, Good Side'ın e, dolu dolu bir adamını çatlatırsınız yani arkadaşlar. Şimdi bilmemiz gerekenler şunlar. Birincisi Sauron olmazsa olmaz. Yani benim kendi fikrim, kendi düşüncem. Olmazsa olmaz Sauron lazım. Yani oynuyorsan bu hesabı Sauron'u yapacaksın. Ve Sauron en az kaç saygı olması lazım? En az dört saygı olması lazım arkadaşlar. Niçin? Düzenbazı fullleyeceksiniz. Mecburi lazım. Düşmanı fullleyeceksiniz. Çünkü burada hem sersemletme bağışıklığı alıyorsunuz. Hem e, düşman üç komutanın atak, sağ ve odak değerine göre, yani odak niteliğine göre değişiyor. Ve bu dört komutan niteliğine göre etkileri var yani. Şimdi burada hem R biri hem R dördü fulllediğiniz zaman şunlara bir tane bile verseniz yetiyor arkadaşlar. Adamlar çatır çatır doğuruyor insanı. Yani böyle bir Sauron'unuz varsa Bu sizi ayakta tutar pozisyonunda olacaktır. Emin olabilirsiniz. Şu an bu zaten çöp yani şu hesap. Ee, akabinde Witch King konulabilir ikinci defans için, yani ikinci destek için Witch King konulabilir çünkü güzel sersemletme veriyor. Yani bu komutanlar vurucu komutanlardı. Düşünün yani sezon birde V K'sı Sauron'u çatır çatır doğrayan ee, EVİL hesaplar bunları defansa koymak zorunda oldu. Oyun böyle bir güncelleme aldı ama şu anda da çok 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 iyiler arkadaşlar. Witch King olur ikinci olarak. Ondan sonra sayayım ben size. Sauron'dan sonra oluyor, sayıyorum bunları. Witch King olur. Ölümsüz olur. Kirun olur. Bu üçünü de yanına koyabilirsiniz. Ama en çok tavsiye ettiğim ölümsüz arkadaşlar. Ölümsüz Sauron ikilisi sizi çok iyi bir şekilde defansif sağlayacak. Ölümsüzün de dört olması yeterli. Benim kendi fikrim arkadaşlar. Arkasına gelelim. Arkasından Saruman şart. Bir tane minimum saygı altı, yedi, sekiz, dokuz, dört fark etmez. Saruman şart arkadaşlar. Saruman'ı açarsanız burada sizi her türlü destekleyecektir. Zaten üç skill oynuyorsunuz. Yani burada oyunu da tavsiye ettiğine göre söyleyeyim. Odak hasarı. Yani burada yani R dördü koymuyor Şakır'ı. Yani Şarke'yi kullanmıyorsunuz. Genelde e, ilk üç skill oynuyorsunuz ve bu size de yetiyor yani haliyle. Yanına ne konulabilir? Gölge konulabilir. Lurtz konulabilir. Yani eksepsiyonel. Kafana göre ayarlayabilirsiniz yani bunu. Bu şekilde bu dörtlüyü hazırlarsınız. Bu dörtlüyü hazırlayın. Ee, Sauron, Saruman mecburi. Bakın Sauron, Saruman mecburi. Birinci destek için ölümsüz Kirun, Witch King. Diğer saldırıcı için de Lurtz, Gölge. Bunları yaparsanız R P modunda ağlatırsınız arkadaşlar. Gelelim item konusuna. Şimdi farz edelim ki bir Saruman'ınız var. Saygısı dört. Ya bu itemlere dikkat almayın çünkü ben bu sezondan birden kalmaya zaman. Yani bu itemler şu an çok dikkat alınacak itemler değil. Güzel bir odak itemi koyacaksınız. Ne koyacaksınız onu da göstereyim. Burada yok. Ee, odak itemlerin içerisinde e, mızrak var. Mızrağı bulabilirseniz kask olarak da dur önce size o mızrağı göstereyim. Adını unuttum çünkü. Kusura bakmayın. Şunda var mı? Bunda yok. Burada vardır ama. Şimdi Obsidian hançerini bulursanız Saruman için birincisi çok önemli. Kask olarak gelelim. Kask olarak ikincisinde ne konulabilir? Yani odak gideceğiniz için yani birim defansı da koyabilirsiniz. Onun haricinde başka alternatif olarak söylüyorum. Yani çeşitli konulan birçok konulan kombinasyon var. Misal şöyle baz alalım.
R beş yapalım. Abi orman başlığı hem odak hem ilk hamle veriyor. Herkesin aşırı tercihi. Ama eksepsiyonel olarak ne geçebiliriz? Yani herkes best item çekmiş abi. Yani beyaz şapka da konulabilir de. Farz edelim ki orta ölçekli bir hesabınız var arkadaşlar. Orta ölçekli konuşalım. Kafaya obsidyonu koydunuz. Kask olarak odak da lazım. E, ordu hasarı da lazım. Yani komuta da lazım. O zaman tuzakçı başlığı da işinizi görür. Zırh olarak tabii ki de odak olmazsa olmaz. Yani Doğu'nun muhteşem zırhı da olur. Ee, akabinde e, bunun bir üstün veren zırhı da vardı. Dur onun da ismini ezberimde yok. Numeronun korumasını da koyabilirsiniz. Bu şekilde dizilim sağlayabilirsiniz. Aksesuar zaten direkt koyacağınız pipo en mantıklısı, hem cazibi. Sauron'a gelecek olursak hız önemli arkadaşlar. İlk hamle çok önemli. otuz beş ve üzerinde çıkarsanız ve alt özellik iki tane bulabilirseniz çeviklik, bu sizin için büyük bir avantaj sağlayacaktır. Ha, bende de bu arada varmış orman başlığı. Şefin baskısında da var. Fena değil. Buraya koydunuz. Ee, mesela hesaplaşma. En ideallerinden biri. Benim kendi fikrim. Kask olarak da e, ne konulabilir? Gene ilk hamle olarak e, alternatif şu elflerin kaskı var. Onu da gerçi koyuyorlar ama. Nerede o? Yüksek elf miğferi de koyabilirsiniz. Hem komutan defansı, birim defansı yüksek, hem de ilk hamlesi var. Zırh olarak ordu defansı ideal çünkü ölmemesi lazım. Yüksek el zırhı işinizi görür. Aksesuar olarak da yani mantıken gene art da konulabilir. Onun haricinde e, Herakles'in e, dizginleri var. O burada var mı bende bakayım bir. Varmış. Medas'ın dizginleri pardon. Medas'ın dizginleri konulabilir. Gene ilk hamle alması için. Bunlar işinizi görür. Lurtz'ta zaten direkt saldırı itemi çakacaksınız. Kazat kesinlikle önemli. İkincisi gurur miğferi olabilir. Zırh, pullu zırh kalabilir. Aksesuar palantir, keşke öteki hesabında da olsa. Palantir olur, barattir olur. İkisi de olur rahatlıkla.
Alternatif olarak Witch King'e geldim. Witch King'de ordu defansı koyabilirsin. Ölümsüzde ordu defansı koyabilirsin. Bu şekilde hesabınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bildiğim, bildiklerim. Siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Umarım bu işinize yarar. Bu şekilde bir hesap kurarsanız çok ciddi para harcamadan veya hesap satın alarak yürür gidersiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi pazarlar. Görüşmek üzere.